Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Doçent Doktor Bahri Atay ile birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk Dilek Hanım.
Renan Müdafaanamesi'nden söz edeceğiz bugün sizinle. Bir kitap bu aslında, değil mi? Hazırlanmış Namık Kemal'in hazırlamış olduğu ama Renan Müdafaannamesi nedir? İsterseniz önce onu sevgili dinleyenlerimizle paylaşalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Dinleyicilerimizi sevgi ve saygıyla selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum. Bugünkü konumuz ünlü fikir adamımız, gazetecimiz ve yazarımız Namık Kemal'in Renan Müdafaannamesi adlı eseri üzerine olacaktır.
Evet.
Namık Kemal 43 yaşında Midilli'de mutasarrıfken 1883'te Fransız düşünür Ernest Renan'ın İslam ve Bilim adlı konferans metnini bulmuş Dilek Hanım ve ona cevap veriyor. Namık Kemal 5 yıl sonra zatürreden 1888'de vefat etti. Tabii elbette Renan Müdafaanamesi'nin içerik analizine geçmeden önce biraz Renan'ın kimliğinden, İslam ve Bilim Konferansı'nın yankılarından, efendim Namık Kemal'in bu eseri nasıl bir süreçte yazdığından söz etmek gerekir. Renan, Dilek Hanım, 1823'te Fransa'da Tréguier kasabasında doğmuş. Ailesi tarafından papaz okuluna verilmiş. Bu sırada lisan ve felsefe dersleri almış. Daha sonra <clears throat> papazlığın şahsiyetine uygun olmadığını görerek akademik kariyeri seçmiş bir kişi. 1848'de Bilimin Geleceği adlı eserini yazıyor. Bunu ancak ölümünden 2 yıl önce bastırmış. 1849'da İtalya'ya gönderiliyor. 1851'de Bibliothèque Nationale'e tayin ediliyor. 1852'de o meşhur eseri İbn Rüşd ve Rüştçülük adlı doktora tezini savunuyor. 1860'ta Suriye, Filistin'de araştırmalar yapıyor. Ve 1862'de Collège de France'da İbrani, Şark, Semitik diller profesörü oluyor. Renan, Dilek Hanım 1863'te Hazreti İsa'nın Hayatı adlı kitabını yayımladı. Bu eser kilisenin oldukça tepkisini çekiyor. Namık Kemal diyor ki bu kitabın eleştirisine yönelik kitaplar toplansa bir kütüphane olur. Ve 1878'de Fransız Akademisi üyeliğine seçiliyor. Renan'ın 29 Mart 1883'te işte bu Sorbonne Üniversitesi'nde İslam ve Bilim adlı konferansı daha sonra dönemin ünlü bir dergisinde basılıyor. Renan o sıralarda 60 yaşında ve 69 yaşındayken 1892'de vefat etmiş.
Bu konferans ne diyor Renan? Renan şunları iddia ediyor. İşte Müslümanlar bilimsel keşifler yapamaz, rasyonel düşünemezler. Efendim İslamiyet ilerlemeyiciliği yok eder, bilimi engeller gibi iddialarda bulunuyor. Tabii bu iddialar dünyadaki pek çok Müslüman aydının haklı tepkisini çekiyor. Renan'ın bu fikirlerine karşı olarak Cemalettin Afgani bir tavzih yazıyor, yani açıklama. Efendim Petersburg İmamı Ataullah Bayazidov, İbnü Reşit Ali Ferruh, Namık Kemal, Celal Nuri bunlar birer reddiye yazıyorlar. Efendim örneğin Cemalettin Afgani'nin Renan'a olan cevabı 51 gün sonra, yani 18 Mayıs'ta aynı dergide yayınlanmış. Yani dünyadaki bu iletişim ağını da görme açısından önemli.
Evet, aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra.
Evet, yani 1883'te.
Evet.
Cemalettin Afgani ne diyor? Cemalettin Afgani şunu diyor. Bütün dinler ile bilim arasında bir çatışma vardır. Katolik Hristiyanlıkta bu çatışma daha fazla yaşanmıştır diyor. Ve Cemalettin Afgani şunu söylüyor. İşte Abbas halifeleri döneminde geliştirilen bilim 13. yüzyılda İspanya kanalı ile Batı'ya aktarılmıştır. Şimdi Renan'ın konferansı gazetelerde çıkınca tabii Namık Kemal'in de çok canı sıkılıyor ve bir aydın sorumluluğu ile bu müdafanameyi kaleme alıyor Dilek Hanım. Namık Kemal 1876'da Şurayı Devlet, yani Danıştay azası iken o sırada tabii Kanunu Esasi Encümeni üyesi de aynı zamanda, yani anayasayı hazırlayan komisyonda bir şiir yayınlıyor ve bu şiirinden dolayı Abdülhamit tarafından Midilli'ye sürgüne gönderiliyor. 1879'da burada padişah tarafından mutasarrıf oluyor. Yani Midilli mutasarrıfı oluyor. Bakınız, Namık Kemal 7 Temmuz'da Menemenli Rıfat Bey'e yazdığı mektupta müdafaaname yazmak için yanında yeterince Türkçe ve yabancı kitap olmadığını ve gerekli kitapları göndermesini istiyor. Yani Namık Kemal Midilli'de mutasarrıf iken bu kitabı yazıyor, bu reddiyeyi yazıyor. 20 Temmuz'da babası Mustafa Asım Bey'e yazdığı mektupta bu eseri bir ibadet hükmünde gördüğünü belirtiyor. Çok önemli.
Evet.
Ve 5 yıl sonra da vefat etti. 21 Temmuz'da eseri bitirdiğini ama tasihi ile uğraştığını biliyoruz. Avrupa'dan bir iki kitap istemiş ama hala gelmemiş. Ve eserini bitirdikten sonra Sultan II. Abdülhamid'e takdim etmeyi düşünüyor. 6 Kasım'daki mektubunda ise müdafanameyi beğenmediğini ve bastırmaktan vazgeçtiğini söylüyor.
Ve anladığımız kadarıyla Renan'a gönlünce cevap veremediğini düşünüyor Dilek Hanım. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Külliyat-ı Kemal adı altında Namık Kemal'in bütün eserleri basıldı. İşte bu sırada Renan Müdafaannamesi basılmıştır. 1910'da 56 sayfa olarak basıldı. Daha sonra elinizde de var bu kitap.
Evet, bu kitap
Fuat Köprülü hocamız 1937'de ve sonra 1962'de Renan Müdafaannamesini tekrar bir ön sözle yayınlamıştır.
orijinaliyle mi yayınladı?
Tabii, elbette orijinaliyle yayınladı.
Evet. Yani hani bir de bu dili anlaşılsın diye hani acaba çevirdi mi? Öz Türkçe haline geldi mi diye.
Çevirmedi, hayır. Yok, çevirmedi.
Evet.
Onu 1988'de Profesör Abdurrahim Küçük hocamız günümüz Türkçesine uyarladı. Namık Kemal'e göre aslında Avrupa'da Doğu dünyasını bildiği kabul edilen Renan bu konferansı ile şöhretinin %90'ını kaybetmiştir. Namık Kemal'in tespiti. Renan Avrupa'da yüzyıllardan beri Engizisyon mahkemeleri tarafından yapılan hataları eleştirirken her kötülüğü din tesirine yüklüyor Namık Kemal'e göre. Ve Namık Kemal İslamiyet'in ilme engel değil, ilmi teşvik eden bir din olduğunu söylüyor.
Batı felsefecileri hep böyle düşünüyor değil mi?
Genelde evet. Örneğin Namık Kemal bakınız şu ayetleri örnek veriyor ve ayet ve hadisleri. Allah hikmeti kime dilerse verir. Andolsun ki biz Lokman'a hikmet verdik. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ey Rabbim benim ilmimi arttır. Bakın hadisi şerifler, alimler peygamberlerin varisleridir. Bir alimin ölmesi bir alimin yok olması gibidir. Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz. Çin'de de olsa ilim talep ediniz. Bunları örnek veriyor. Efendim Namık Kemal diyor ki Allah'ın ve Hazreti Peygamber'in bu kadar emirleri ortada dururken Müslümanların o emirlere uymamasından dolayı dine bir noksanlık gelmek ihtimali var mıdır? O halde Namık Kemal'e göre neden Müslümanlar geri kalmıştır? Namık Kemal bu eserde Müslümanların geri kalmasının nedeni olarak Haçlıları ve Moğolları gösteriyor ve onların İslamiyet'e ve Müslüman ülkelere verdiği zararları söylüyor. Bakınız biliyorsunuz pek çok kitabı yakıyorlar, bilginleri öldürüyorlar ve ondan sonra bir türlü İslam medeniyeti kendisini toparlayamıyor ve bunlardan dolayı tahsile imkan bulamıyorlar. Efendim bakınız Namık Kemal o günlerdeki bir gazeteye atıf yapıyor bu kitapta. Diyor ki gazetelerin verdiği bilgiler doğru ise İngilizler Hindistan'da yerlilerden olan çocukların İngiliz çocuklarına kıyasla kabul etmeyecek üstün olduklarını gördükleri için Müslüman çocuklara mektepleri kapatmışlardır. Bak enteresan bir tespit. Efendim Bakınız ne diyor yine aynı bu Renan müdafaanamesinde. Avrupa'da gayretli bir takım kişiler mesela en küçük böceklerin cinsini tayin etmek ve türlerini belirlemek için ömürlerini tüketerek, akla ve hayale gelmeyecek şeylere emek sarf ederek nice keşifler ortaya koymaktadır. 1400 yıldan beri dünyanın büyük bir bölümünü kaplamış olan bir dinin yüz binlerce eseri elde dolaşırken bu dinin hakikati Avrupa'da bu kadar meçhul kalıyor. Bu hal gerçekte hayret verici değil midir? Bakınız bir örnek veriyor yine kitapta Hammer tarihinden. Örneğin Hammer biliyoruz ki çok iyi Türkçe biliyor. Ama Hammer de İslam dini söz konusu olunca çok cahilane tavırlar sergiliyor. Örneğin boynuzlu şeytandan bahsediyor. Boynuzlu şeytan Dilek Hanım İslam inancında yoktur.
Asla yoktur, evet.
Evet.
O Hristiyanlıkta vardır değil mi?
Evet. Namık Kemal'e göre hemen herkes açık ya da örtük kendi milletini ve dinini diğerlerinden üstün görebilir. Hristiyanlar, Yahudiler bunu yaparken bir Müslümanın İslamiyet'i üstün görmesi neden bir gerilik olsun ki? Bakınız şöyle diyor. İslam yayıldığı ülkelerde Müslümanlar halkı alim bulmuş da cehle mi sevk ettiler? Çok güzel bir cümle. Efendim Hint'ten, şuradan, buradan birkaç kitap getirerek, tercüme ettirerek bir milletin ilimde yüksek derece ulaşması mümkün değildir diyor. Çünkü Batılılar bu tercüme faaliyetine çok önem veriyor. İslamiyet'in getirmiş olduğu dinamizmi görmek istemiyorlar Dilek Hanım. Namık Kemal, Sokrat'ın, Galileo'nun, Rousseau'nun başına gelenleri sıralıyor. İslam dünyasında felsefe ile uğraşanlar bu şekilde işkence görmemişlerdir diyor. Şimdi Renan diyor ki 1200'den sonra, 1200 yılından sonra İslam dünyasında meşhur filozof yoktur. Bakın Namık Kemal ne diyor? 1420'de Semerkant'ta Uluğ Bey'in yaptırdığı rasathanede Uluğ Bey zici yapıldı. Yani Uluğ Bey Müslüman alim değil miydi diyor. Çok güzel bir cevap. Efendim Renan Hazreti Ömer'in İskenderiye Kütüphanesi'ni yaktırdığının bir söylenti olduğunu kabul ediyor. Bu çok önemli Dilek Hanım. Milattan sonra biliyorsunuz 390'da İskenderiye Kütüphanesi'nin bir kısmı Piskopos Theofilos tarafından yıktırılmıştır. Bu da bilim tarihinin çok önemli sorunlarından biri olmuştur Dilek Hanım. Yani İskenderiye Kütüphanesi'ni kim ne zaman yıktırdı?
Efendim İbn Rüşd meselesine gelecek olursak Renan diyor ki o İslam ve Bilim Konferansı'nda İbn Rüşd ömrünün sonuna doğru terk edildi, hüzünlü bir şekilde öldü diyor. Ama Namık Kemal diyor ki hayır, yanılıyorsunuz. Çok önemli görevlere geldi, çok servet sahibi oldu. Siz diyor Abelard'a bakın diyor. Abelard'ın neler yaşadığına bakın diyor. Biliyorsunuz bu dönemin 12. yüzyılın çok ünlü bir filozofu var Fransız, Abelard diye, Peter Abelard diye. Onun akıbetine bakın diyor. O da biliyorsunuz bir manastıra gidiyor ve manastırda, Cluny Manastırı'nda yaşamını yitiriyor. Şimdi bakınız, Avrupalılar İslam uygarlığından aktardıkları bilgiler sayesinde bulundukları noktaya gelmeye muktedir olmuş iken, Müslümanların Avrupa'nın fenlerinden istifade edip modern dünyaya yine imtiyaz mevkisine kavuşması niçin ihtimal vermiyorsunuz diyor Namık Kemal bu soruyor.
Karşı tarafı soruyor.
Evet, Renan'a. Renan, Musul kadısının arkeolog Layatard'a yazdığı mektubu düşüncelerine kanıt olarak gösteriyor. Şimdi o dönemin ünlü bir arkeoloğu var, Layatard diye. Bu Layatard Musul kadısından Musul'la ilgili bilgiler istemiş. Musul'un nüfusu, ticareti, tarihi, gelenekleri üzerine. Bunun üzerine kadı Dilek Hanım Layatard'a uzunca bir mektup yazmış. Ve Renan bu mektubu kullanıyor. Yani diyor ki işte bu mektup Müslüman alimlerin bilime yaklaşmasının bir yansımasıdır diyor. Bakın ne diyor Namık Kemal? Bu mektup diyor, bu mektubun tercümesi doğru mu diyor. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler varken kadının mektubunu delil göstermek mantıki değildir diyor. Ve o sıralarda diyor yabancılara bu tip bilgilerin verilmesi çok sağlıklı bulunmuyordu diyor. Ve Renan ilim askeri ve sınai üstünlüğü de kabul ediyor. Diyor ki Avrupalılar diyor topu kullanmalıdır diyor. Topu geliştirmelidir diyor. Namık Kemal ise ilim sadece ilim için yapılır diyor. Bakın ne diyor? Marifet bir nazenine dilrubadır ki müptelaları yalnız neyli visali için ifnayı ömreder. Yani Namık Kemal'de bilim, bilim için yapılır.
Evet.
Sonuç olarak efendim Namık Kemal'e göre evet İslam dünyasının gerilemesinin nedeni Haçlı Seferleri ve Moğol istilasıdır.
Bir iki cümlemiz var verebileceksek. Evet.
Renan pek çok batılı gibi İslam söz konusu olunca nesnel olamamıştır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.